HAKDER Erzurum ili Horasan ilçesi Hacı Halil Köyü diye tanımladığımız kendi köyümüz olan bir yer. Arnavutköy'de yaklaşık 300 haneyi bulan, İstanbul genelinde Yalova, Kaynarca'da toplam 800 haneyi bulan bir köy yapımız var. Derneğimiz kurulduğu ilk günden beri STK Sivil Toplum Kuruluşu adıyla çok çeşitli hizmetler yapmıştır. Erzurum Hacı Halil Köyü'nde iki katlı 220 metrekare bir kültür merkezi, taziye evi niteliğinde bir yer inşa etmiş. Akabinde İstanbul'da bu içinde bulunduğumuz yapıyı satın alarak kendi mülkiyetine katmış. Daha sonra sosyal sorumluluk gereği birçok alanda yılın her kış sezonunda kendi köyümüzün ihtiyaç sahibi ailelerine birçok yardımda bulunmuş. Van depreminde, Hatay depreminde ilk harekete geçmiş, Musa Tarhan Başkanımızın öncülüğünde bir yardım seferberliği uzatmış. Yani sivil toplum kuruluşu olma vasfını en iyi şekilde yerine getirmiş bir dernektir. Bu dernekte tabi bayrak değişimi oldu. Bundan önce ilk kurulduğu gün değerli başkanımız Ergin Kırmaç, o da yeni herhalde aramıza katıldı. Ergin Kırmaç başkanlığında bu dernek kuruldu. Sonrasında Mehmet Yerdelen, sonrasında Yüksel Özarslan ve Musa Tarhan, şimdi bizim yönetimimizle devam edecek olan bir hizmet kervanı. Çokça uzun şeyler anlatılacak bir durum yok. Bizler birbirimizi karşılıksız seven, birbirimize karşılıksız bağlanan bir köyün bireyleriyiz. Hacı Halil Köyü kendi içerisinde çok çeşitli değerler yetiştirmiş, aslında gizli bir hazine ama kendisini topluma yeterince anlatamamış olmalıdır. Sevgili dostlar, sivil toplum derneklerinin asli görevleri yardımlaşmayı, dayanışmayı, güzel ahlakı ön plana çıkartıp toplumun yararına olan şeyleri topluma teşvik etmek ve bu mihvalde insanları bir çatı altında buluşturmak olmalıdır. Biz de bu misyonu Musa Başkan'dan devraldık. Bundan sonraki nesillere de bu şekilde aktaracağız.
Bizim için çok değerli bir köy olan Horasan'ımızın 89 sayımında Nüfus bakımındaki en büyük köylerden biri ve bugün burada bir Sıla-i Rahim yaşanıyor. Bu Sıla-i Rahim'i vesile kılan evvela önce kurucu başkanımız Engin Kırmaç Bey'e ve devamında akabinde bugüne kadar bu derneğin çatısı altında görev yapan bütün başkanlarımıza teşekkür ederiz. Tabii bugün bir kongre sabahı, kongre sabahında Musa Tarhan Başkanımızın olağanüstü çabalarını, emeklerini biz şahidiyiz, gördük. Bugün yapılan kongre sonucunda Mehmet Şirin Yerdelen kardeşimiz bu görevi bayrağı devralmaktadır. Kendisine başarılar diliyoruz. Rabbim birlik beraberliğinizi daim eylesin. Yani şöyle bakınca buradaki durumu görünce daha çok gençler var. Benim başkanımdan istirhamım, belli bir yaş grubundaki insanlar birbirlerini bir şekilde tanıyor. Bizim yarınlarımızı teminatımız olan gençlerimizi bu çatı altında bir araya getirmek, bizim kendimize göre olan örf adet, anane ve geleneklerimizi yaşatmak.
Bu tür sivil toplum kuruluşları toplumun ayaklarıdır, toplumu ayakta tutan kuruluşlardır. Gerçekten az önce örnek verdiği gibi depremde gibi afetlerde bu tür sivil toplum kuruluşları olmasa sıkıntılarımız daha büyük olurdu. O ve ona benzer hareketlerde sivil toplum kuruluşlarının çok önemi var. Bu yüzden bu tür yerleri güçlendirmek lazım ve asli görevlerine sürekli asli görevlerine kalması için çaba sarf etmek lazım. Az önce başkanımız dediği gibi gençler var. Toplumda gençler çok hızlı bir şekilde elimizden kayıyor maalesef. Bu tür sivil toplum kuruluşları da bu gençlere gereken önemi verdiği için burada onu gördüğüm için çok sevinç duydum. Çünkü gençleri ayakta tutmak, gençleri değerlerimizle buluşturmak, gençlerimizi kaybolan kültürümüzle, değerlerimizle barışık halde tutabilmek toplumu ayakta tutar. Bu vesileyle tekrar başkanıma teşekkür ediyoruz.
Kurucu Başkanımız Ergin Kırmaç'tan bugüne kadar Mehmet Şirin Yerdelen kardeşimize kadar emek veren, gayret gösteren herkesten Allah razı olsun. Bizler tabii daha öncesinde defalarca sizlerin mekanınıza, derneğinize geldik. Gelmeye devam edeceğiz. En son seçim Satlı Mahallesi'nde kıymetli Genel Başkanımızı da buraya getirdik. Çok da güzel bir ortamda ağırladınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi burada Rabbim hepinizin birliğini, beraberliğini daim eylesin. Çok güzel bir ortam. İnşallah bu vesileyle bu birliğimizin, beraberliğimizin devam etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Merhaba, hevalê hêja, hevalê bi rûmet. Ez we hemiya li ser navê Partiya Demokratîk a Gelan bi rêzdarî silav dikim, silavê Xwedê li ser we hemiya bin.
Niha ev dernek ez jî ne tenê gund, ez jî ji Arpeçayê me, em hemşeriye bin. Ara me de sadece çiyakî mezin heye. Ava valî tê gundê me, ava valî jî tê Hecî Xelî. Em hemû birayê hev in, xinamiyê hev in, pismamê hev in.
Sevgili başkanımı davet ediyorum. Ona bir plaket takdim edeceğiz. Plaketi takdim etmek için de kurucu başkanımız sevgili Ergin Kırmaç'ı davet ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar Hacı Halil'in kattığı hizmetlerden dolayı o bizim gönlümüzde olacak. Biz onu unutmayacağız. İnşallah o da bütün çalışmalarda yanımızda yer alacak. Sevgili başkanım, bir şeyler söylemek ister misin?
Bu derneği evet biz 12-13 yıl önce kurmuştuk. Bu safhalara getirdik. Bize hiçbir zaman adaylık yarışı yok. Her zaman dedik ki derneğimizdeki yönde kuryeler. Herkes aday olabilir. Sırasıyla gidebilir. Sırasıyla zaten Mehmet Şirin Başkanımıza da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepsini sıraladı. Ben bu derneklerin sivil toplum kuruluşlarının biraz önce de başkanımızın ifade ettiği gibi yardımlaşma ve dayanışma adı altında sivil toplum kuruluşları olmazsa inanın hiçbir yere yardımlaşma ve dayanışma örneğini yaşatamayız. Bundan 11 ilde deprem olmuştu. O 11 ildeki depremdeki en büyük örneğini gördük.
Evet.